Merhaba arkadaşlar. Bugün e, açılışı ben yapmak istedim annemin kanalında. Bugün sizlerle birlikte seyircilerin son bölümüne geldik. E, biraz size kendimi tanıtayım. Ben Boz Yusuf. Annemin en küçük oğluyum. Yani en küçük çocuğum da. Ve bugün e, sizlerle birlikte yatak örtüsü, danteller, e, yatak kılıfları filan göstereceğiz. Ve e, ben açılışı yapıp ve şey videomuzun sonuna gelip ben bu videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Oğlum açılış yaptı sizin için bugün. Bahoz Yusuf ve onu videomda olmayacak. Onun için sadece açılışı sizin için yaptı. Nasılsınız, iyisiniz? Hayırlı cumalar hepinize, hepimize inşallah. Bu arkadaşlar bugün pike takımım ve çarşaflarım var. Onları size çeyizlik, onları size tanıtacağım inşallah, göstereceğim. Ve yatak örtü, yatak odası peçetelerim var, dantel iğnesi ve tık iki takımım var. Onları da size göstereceğim inşallah. Şöyle. Arkadaşlar önce kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ve sağ alt köşede zil butonu var. Onu bütüne getirirseniz videolarımdan haberdar olursunuz. Eğer videomu beğeniyorsanız da beğeni butonu var. Onu da tıklarsanız sevinirim. Ve değerli yorumlarınız varsa, önerileriniz, yapmamı istediğiniz modeller varsa bana özelden de ulaşabilirsiniz. Yazabilirsin videomun altına. Ve Instagram hesabımdan da Ayşe'nin El İşi Dünyası Instagram hesabımdan ya da bana yazabilirsiniz. Çekmemi istediğiniz video varsa onu da çekerim seve seve sizin için. Ve şimdi size peçetelerimle başlayayım. Şöyle tanıtayım size. Şöyle altı tane. Önceden altı tane yapılıyordu da şimdi yaz pek altı tane kullanılmıyor da iğnesi, yatak örtüsü peçetesi. Şöyle. Bunları ben satın aldım kızımın çeyizi için. Böyle. Bunu biraz daha yaklaştırayım. Ekran resmini almak isteyen olursa ekran kaydı alabilsin diye. Şöyle bakın. Şöyle üç, dört, beş ve altı. Bunlar böyle satılıyordu. Böyle aldım. Ve şöyle tıkta bir takımım var. Bu tıkla ben kendim işledim. Şöyle. Bu da çok güzel, çok şık, gösterişli bir model ve çok basit. Yani herkesin ya tık bilen herkesin yapabileceği, sadece örümcek, trabzan. Başka da bir şey yok. Sık iğne yok, bir şey yok. Kanser modeli değil, çok basit yani ve işlenmesi de çok kolay. Günde bir tane peçete kolaylıkla yapılabilen bir model. Şöyle ekran resmini almak isteyen şöyle alabilsin diye yakın göstereyim ben size. Böyle arkadaşlar. Bunlar da bunları da altı tane yapmıştım. Böyle. Ve şöyle ben çarşafa geçeyim. Şöyle bir yastık kılıfımız var arkadaşlar. Bu böyle köpür aldım. Hazır köpür almıştım. Bunu ben kendim pikosunu yaptım. Bakın şöyle ince böyle güzel şık bir piko deseniyle yaptım bunu. Göstereyim size. Bu tek kişilik e, hasta çarşafı diye geçiyor. Tek kişilik. Bu onun yastığı. Tek bir tane yastığı var. Bir de çarşafı var şöyle. Çarşafını da göstereyim. Önce şöyle yakından yine bunu da göstereyim size. Ve çarşafımızı açalım şöyle. Bakın arkadaşlar. Bu çarşafımızın genişliği şöyle. Kanepelerin üstüne falan serilir bu böyle. Şu sarkar ucu yani hasta diye geçiyor da insanın bir misafiri gelir kanepede yatar, onu serersin altına. Yani çeyizlerde olmazsa olmazı bunlar olmalı her çeyizde mutlaka. Şöyle uzunluğu da galiba iki metre olması lazım. Ben yaptım da şu anda bayağı zaman oldu. Ben sizin için yine bir bakayım. Evet, tam iki metre arkadaşlar. Uzunluğu iki metre. Genişliği de galiba bir buçuk metre. Şöyle genişliği derken şunu kastediyorum. Şuradan başlayarak şöyle arkaya doğru. O da bir buçuk metre. Eni yani. Şöyle kenara bırakayım.
Böyle bir yine tek kişilik çarşafım var. Danteli el yapımı. Hazır dantel değil bu. El yapımı, el işlemesi dantel. Pikosunu kendim yaptım. Şöyle benim e, akfil e, pamuklu saten. Bu pamuklu saten ama biraz parlak. Bir de ışıktan dolayı daha çok parlıyordur galiba kam- e, kamerada, ekranda. Bunu da yani tek kişilik yine çarşaf yaptım bundan. Bakın şöyle bu yastığı tek kişilik. Şöyle çok güzel bir model. Ve morla beyazın uyumu da çok hoş. Ben bunu da size yaklaştırayım. Ekran kaydını almak isteyen arkadaşımız olursa dantel içinde şöyle yapan arkadaşlar olunca, yani böyle dantel bakılınca da sayılabiliyorsa yapılabiliyor yani. Çünkü ben de onu yapabiliyorum yani. Sayıları görülebiliyorsa şunların sayıları yapabiliyorum. Arkadaşlarımız da yapanlar mutlaka vardır. Bu da böyle. Bunun bir de çarşafı var yine aynı şekilde. Tek kişilik yeşilin çarşafın aynısı. O şekil yani. Tek tarafı dantelli, tek kişilik çünkü. Şöyle iki katlı bu. Şöyle açılınca şu uzunluğu. Yani danteller, çarşaflar, pikeler her çeyizde olmalı. Ve şimdi bomba parçama geldim. Şöyle size tanıtayım. Böyle bir pike takımım var arkadaşlar. Bu bizim yastığımız. Bunu şöyle size göstereyim. Şöyle üzüm salkımı. Şöyle hardal sarısı, yeşil ve beyazdan oluşan danteli ben kendim ördüm arkadaşlar. Şu dantelleri ben kendim ördüm. Pikosunu pikocuya verdim. Çünkü benim kızım evlendiği zaman yaptırdım. Nişanlıyken düğüne yakın ve çok yoğundum. Onu yapamadım. Zamanım yoktu uğraşmaya. Onu pikoya verdim ama danteli kendim yaptım. Şöyle eğer yapmamı istiyorsanız da Instagram hesabımdan da yazarsanız bunun da modelini çekip de atabilirim. Bakın şöyle. Bu çarşı e, yastığı. İki tane yastığı var bunun.
Şöyle iki taraflı çarşaf var. Çift kişilik olduğu için bu da pamuklu saten. Şöyle çarşafımız. Bu da hardal sarısı. Bizim e, çarşafın sarısı biraz daha açık. Dantelin biraz daha koyu. Aynı renk zaten olması güzel olmazdı. Onun için biz bunu seçtik. Böyle daha uyumlu, daha güzel, şık görünüyor. Dantel kendini gösteriyor. Şöyle açayım iki taraflı. Bakın. Bir taraf burası çarşafın. Bir de diğer tarafını göstereyim size. Bakın bir de şurası şöyle iki kenarlıdır çarşaf. Çift kişilik olduğu için şöyle. Bu tabii ki aşağı sarkıyor. Ee, karyola eteği deniyordu eskiden. Şimdi artık çarşaf öyle yapılıyor. Artık onlar kalmadı. Bilenler biliyordur. Bakın şöyle yine ekran resmini almak isteyenler olursa şöyle yakından göstereyim yine size fikir olsun. Ve bunu ekran resmini alıp da bana özelden eğer yapmamı isteyen olursa onu çekme, videosunu çekmemi istiyorlar, istiyorsanız bunun ekran resmini alıp da bana atarsanız daha anlaşılır bir şekilde, yani ben bilirim ki hangisini istiyorsunuz. Ben de öyle çekim yaparım sizin için. Bu da böyle çarşafımız. Ve şimdi yatak örtümüz, pikemiz budur. Bakın arkadaşlar, o da çok güzel. Şöyle kızım şuradan tutabilirsin. Şu ucundan gösterelim böyle. Kızım bana yardımcı olsun. Ben size daha net gösterebileyim. Şöyle kenarları şöyle dilimli. Bakın. Kenarlar bu şekil. Bu yanlarıdır. Alt kısmı da aynı şekil yapılmış. Bakın yanlar bu şekil ve üst tarafı da şöyle dantel, dantelli sarı akfil geçilmiş, yani beyazın üstüne bu şekil. Pike takımımız da bu şekil, çok güzel yani. Yani gören herkes çok beğeniyor arkadaşlar ve bunun modelini yapan çok insan oldu. İnşallah işinize yaramıştır. Yani her çeyizde olması gereken pike ve çarşafların olmazsa olmazı el yapımı danteller olmalı yani her kızın. Şimdiki gençler pek sevmiyor da işin aslı hep hazırlar hazırlar ama bunların da ayrı bir şey, lezzeti, bir güzelliği var. Herkeste olmalı kızlar. Çeyizinizde olmalı.
Ve bugünkü videomuzun sonuna geldik. Çeyizlerimiz bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar.